Işıklar ve Aşıklar şehri Paris'e hoş geldiniz. Gusto'nun ve lüksün başkenti sayılan yere gelin birlikte hikayeleriyle gezelim. Lutetia Parisiorum. Parisi Keltlerinin bataklığına hoş geldiniz. Bataklık çünkü lutum Latince bataklık demek. Şu arkamda gördüğünüz ada Paris'in ışıklar şehri diye bildiğimiz Paris'in ilk kurulduğu yer. Etrafında olduğu gibi bataklık olduğunu düşünün. Sonradan Romalılara kalıyor ve hala bugün orada bulunan Notre Dame Kilisesi meydanının altında Roma kalıntıları da bulabilirsiniz. Arkamda gördüğünüz köprü Pont Neuf. Neuf burada tuhaf rakamlarındaki dokuz demek değil, yeni anlamına geliyor. Oysa bugün Paris'in en eski köprüsü. O zamanlar adayı karaya bağlayan tek yerde. Psikolojide Paris fenomeni diye bir şey var. Medyada şehir o kadar şık, o kadar güzel insanlarla yansıtılıyor ki buraya gelen özellikle uzak doğulu arkadaşlarımız biraz hayal kırıklığına uğruyorlar. Buna da psikolojide Paris fenomeni deniyor. Gerçekten bu işi tedavi etmek için enstitüler kurulmuş uzak doğuda <laughs> çünkü insanlar fena bunalıma giriyorlarmış. İstanbul bu durumun tam tersini yaşıyor. O kadar kötü anılmasına rağmen medyada her gelen canım İstanbul'umuza hayran kalıyor. Fransa deyince, tatlı deyince ilk akla ne geliyor? Tabii ki makaronlar geliyor. Peki siz bu Fransızın aslında bir İtalyan olduğunu biliyor muydunuz? Bu bol şeker ve bademden oluşan tarif, öyle diyelim, ilk birinci yüzyılda İtalya'da meydana çıkar. Ama sonra on altıncı yüzyılda İtalyan bir asilzadenin Fransız Kralı Henry ile evlenmesiyle Fransa'ya kadar ulaşır. Versay Sarayı makaron makaron diye tutuşurken Fransa'da hemen hemen her pastacı kendi çeşidini üretmeye başlar. Bu pastacıların en ünlüsü bin sekiz yüz altmışlarda Paris'te açar. Arkamda gördüğünüz Ladurée. Ladurée'nin çok akıllı bir kuzeni çıkar. Kuzenin aklına ne gelir biliyor musunuz? İki makaronu birleştirip arasına krema sürmek. İşte bu fikir yürür gider ve aslında İtalyan olan rengarenk Fransız makaronları dünyayı fetheder.
Place de la Concorde ihtilal döneminde çok büyük bir tarihe damga vurmuş. Çünkü Marie Antoinette'in hikayesi hem burada başlamış hem burada bitmiş. Düğünleri esnasında olan şenliklerde bir sürü insan vefat edince bu ileriye dönük son derece kötü gösterge olarak kehanet gibi görülmüş. Ve gerçekten de yıllar sonra önce eşi on altıncı Louis'nin, birkaç ay sonra da kendi kafası burada giyotinle uçurulmuş. İşin ilginç tarafı, giyotin deyince sanki çok eski bir şeyden bahsediyoruz. Oysa ki son giyotin idamı bin dokuz yüz yetmiş yedide gerçekleşiyor. Tabii ki bu meydanda değil. Ama neyse ne, aslında çok da eski bir şey değil. Hatta kanundan kalkması bin dokuz yüz seksen bir, anayasadan çıkması iki bin beş. İster inanın ister inanmayın. Zaten genel olarak kanunları kaldırmakla bir sorunları var bu Fransızların. bin sekiz yüzlerden kalma kadınlar kendilerini erkeklerle eşit görmesin diye bir kanunları kadınlara pantolon giymeyi yasaklar. Ne zaman kalkar bu kanun biliyor musunuz? iki bin on iki. Ha çok mu taktık? Yo, biz hep pantolonla dolaştık buralarda. Paris'in en tanınan yapısının önünde duruyoruz. Her ne kadar sıralama olarak Louvre'den, Notre Dame'dan, Sacré-Cœur'den sonra gelse de şüphesiz burası Eyfel Kulesi Paris'in en büyük simgesi. Oysa ki bin sekiz yüz seksen dokuzda yapıldığında çok beğenilmemişti. Güzel ve şık şehirlerine bu yapıyı yakıştıramamış Parisliler. Karşı gelenlerden biri ünlü yazar Guy de Maupassant'mış. Hatta o kadar ileriye gitmiş ki bu canım yapıya delikli zürafa lakabını takmış ve bütün şehirde bu lakabı yaymış. Her ne kadar öyle dese de kendisi birinci kattaki restoranın müdavimiymiş. Çünkü yemek yerken kuleyi görmediği tek yer orasıymış. Gustave Eiffel bu kuleyi bin sekiz yüz seksen dokuzda yaptığında sadece dünya sergisi için düşünmüştü. yirmi sene sonra tekrar kaldırılacaktı. Kaldırılmayınca ne oldu? Tabii ki demir paslanıyor. O zamanlar koyu kırmızıda olan kuleyi bir şekilde boyamaları gerekiyordu ve bu yeşil tonlarını seçiyorlar. Şimdilerde bu kule yedi senede bir tekrar boyanması gerekiyor pastan dolayı. üç yüz yirmi metre yüksekliğindeki kuleyi el işçiliğiyle boyamak için yirmi beş boyacı bir sene boyunca uğraşıyor. Demir bildiğiniz gibi ısıyla genleşiyor. Sıcak aylarda on dokuz santim kadar uzayabiliyor. Üçüncü kata çıkmayı becerebilirseniz sadece asansörle çıkılıyor. Orada hem Paris'in müthiş bir manzarasını hem de Gustave Eiffel'in özel çalışma odasını görebilirsiniz. Şehrin en romantik restoranı da bu kulede bulunuyor. İkinci katta Michelin yıldızlı Jules Verne restoranı evlilik teklifleri için en sevilen yer. Her gün ortalama iki tane evlilik teklifi ediliyormuş.
Çevremde bir sürü hareketlilik görüyorsunuz. Çünkü neden Paris iki bin yirmi dört olimpiyatlarına hazırlanıyor? Şehir dev bir şantiye. Tabii ki en büyük alanlardan biri de Eyfel Kulesi'nin dibi. Parisliler sokakta sosyalleşmeyi seven bir millet. Bu nedenle olsa gerek şehirde otuz sekiz binin üstünde kafe ve restoran var. Bunlardan yüz tanesinin en az bir tane Michelin yıldızı var. İlk açan restoran Cafe Procope. on yedinci yüzyılın sonlarına doğru Sicilyalı Bayan Procopio bu restoranı açar ve hala hizmet verer. Benim gönlümü neyle mi fethetti? İlk dondurma sunan restoran burasıdır. Fransız tarihinin bütün ünlüleri buraya mutlaka uğramıştır. Victor Hugo, Rousseau, Voltaire, Napolyon, siz devamını getirebilirsiniz. Uğramayan yok. Hepsi de burada ufak bir anı bir şey bırakmıştır. Mesela Napolyon şapkasını da burada görebilirsiniz. Tabii ki o şapkanın tek olduğuna inanmak biraz saflık olur. Eminim birkaç tane şapka kullanmıştır. Gelmişken sıcak çikolatasını denemeden dönmeyin. Voltaire'in en sevdiği içecekmiş ve hala aynı reçeteye göre hazırlanıyor. Lüks ve alışveriş deyince akla ilk gelen şehirlerden biri Paris ve bunun temelleri ta Güneş Kral tarafından atılmıştı. Paris'te de ilk akla gelen yer tabii ki Champs-Élysées. Champs-Élysées sırf lüks ve şık mağazalarla dolu olan bir cadde ve sırf da bu amaçla kurulmuş bir cadde. Bu arada böyle rahatlıkla Şanzelize dediğime bakmayın. Öyle bir ülkedeyiz ki hiçbir şey okunduğu gibi yazılmıyor. Maalesef bu sayılarına da yansıyor ve örneğin doksanı söylemek için dört çarpı yirmi artı on demek zorunda kalıyorsunuz. Bütün bunlara rağmen bizim lisanımıza tabii ki Osmanlılar döneminden birçok kelime geçmiş. Hadi aranızda bir oyun yapın. Bakalım kim daha çok kelimeyi bulacak. Ben kamuflajla başlıyorum. Çünkü kamuflajı da bulan Fransızlar Birinci Dünya Savaşı'nda askerlerine giydirdikleri kıya-, kamuflaj kıyafetleriyle askeriyede bir moda yaratırlar. Dünyanın en büyük sanat müzesi Louvre'ye hoş geldiniz. Burada yaklaşık otuz sekiz bin eser sergileniyor. Her birini göreyim derseniz iki yüz günden fazla zamana ihtiyacınız var. Ama yaklaşık senede gelen on bir milyon kişi o kadar vaktim yok, ben bu işi iki saatte halledeyim diyor. Ve ortalama burada geçirdikleri süre iki saat. Tabii ki burası için çok az ama hiç yoktan iyidir neticede.
Arkamda gördüğünüz cam piramit yapıldığı zamanlar aynı Eyfel Kulesi gibi son derece tepki görmüş. Ama burası da neredeyse Louvre kadar veya Eyfel Kulesi kadar Paris'in bir simgesi oldu artık. Dan Brown'un romanlarının filmleri olsun, Tom Cruise olsun, burada bayağı bir aksiyon yaşandı. Dünyanın birbirinden ilginç rotalarını Lea Journeys'le keşfetmeye devam ediyoruz. Dileriz sizinle de bir yerde yollarımız kesişir. Bizi izlemeye devam edin. <laughs> İşte bu fikir alır gider. Olmaz ya, alır gider denmez, yanlış. Bu yürür gider ha? Söylesenize ya. Hu hu. Perşembe, cuma, <laughs> cumartesi, pazar. Olmuyor vallahi, her seferinde diyeyim diyorum olmuyor. Aa, Paris'ten bildiriyor. Yok, nasıl deniyor ona? Ne, ne, ne oldu? Kehanet. <laughs> Kehanet kelimesi. El yapımı yanlış kelime. Ee, ya elden boyuyorlar. Ele mi? Tamam. Çevremde bir sürü hareketlilik görüküyor, gözük. Ah, olmadı. Hu hu.